Ben size dedim. Tuzak var dedim. Tuzak kuracaklar bize. Dinleyin beni, hazırlık yapın. Arda hakikaten abartıyorsun ha. Allah dersine oturdular aşağı işte. Rahat ol biraz. Bak biz nasıl rahatız.
Arda, seni benim psikoloğa mı götürsek? Sen de çok ciddi kişilik problemleri gözlemliyorum da.
Bir dakika. Senin psikoloğun mu var?
Şu anda konumuz Arda'nın kuruntuları. <laughs> Arda, sen bize biraz daha saçma hayallerinden bahsetsene.
Arkadaşlar, şu anda arkanızda iki tane Yeniçeri görüyorum.
<laughs> Al işte. Yok Fatih Sultan Mehmet.
Yeniçerilerden biri Salih Hoca.
Ee?
Hani? Gitti. Yazık kafana Arda.
<laughs>